Bize soran olmayacak. Kim kırdıysa o
Recep gel. Sesime gel Recep. Gel. Gel evladım.
Bismillahirrahmanirrahim dedem.
Evet arkadaşlar, Makedonya'ya adımımızı attık şu an.
Sen vlog kamera sen evde mi?
Aracımızı kiraladık.
Vlog kameran değil mi?
Bizim vardı ya.
Var mıydı vlog kamerası?
Vardı.
Oğlum niye söylemedin?
Ya vardı benim iş için.
Görüyorsunuz. Olsun, ne olacak, yedik mi?
Geri aldılar galiba.
Neyse.
Almadılar.
Geldik.
Niye?
Yok bende.
Evet.
Uçaktan indik. Buranın memurlarını hiç beğenmedim. Böyle pasaportu suratımıza atar. Yalan Enes'cim.
İnsanlar çok suratsız.
Evet.
İnsanlar çok suratsız abi. Hiç mimik yok.
Evet.
Sıfır mimik.
Burası çok şey bir yer.
Bir de
Soğuk odalar.
Ankara gibi bir yer.
Evet arkadaşlar, araştırdım, öğrendim. Bugün <laughs> Ortodoksların şeymiş, bayram olduğu için asıl yarınmış.
Bir kişiye sormuşumdur.
Bugün yarım gün çalışmıyorlar. Çalım gün sonra çalıştı neyse, yarın tam gün çalışmıyorlar. Burası Travel Store. İşte öyle pide künefe laf.
Hı.
Bu ne oğlum, nereye geldik biz? <laughs> Serpme kahvaltı yazıyor. Böyle bir şey olabilir mi?
kahvaltı yazıyor.
Yani.
Ucu açık. Yani ekmek arası hamburger gibi.
Niye? İlk yorumlarını alayım ye.
Tamam, oturabilirsin. Çay ver.
Çay geldi şimdi. Bu olayı en son üniversitedeyken yapmıştım ekmek arası ekmek.
Soğuk varmış geçit verme.
Zaten şu köprüyü de Osmanlı'ya karşı hadi biz bir şey yapalım deyip yapmışlar.
Vay canına! Ne diyor bu?
Evet.
Şimdi ne yapıyoruz?
Bize kısa
Röportaj veriyorum.
Biz burada kurtaj yapıyor.
bir bilgi verin size.
Evet, şu an Üsküp'teyiz. Paramızı dönüştüremedik. Çünkü onların milli, işte demin bahsettiğim konu neyse artık bilmiyorum.
Adamlar resmi bayramına denk geldik.
İşte dolanıyoruz.
İtalya mı öyle bir şey?
Salak saçma otoparklara giriyoruz.
Ortodoksların bayramıymış.
Aldığımız arabanın şanzımanını eline almadan teslim edebilirsek çok memnun olacağız. Öyle güzel. Çok kalabalık değil şu an. Belki ilerleyen saatlerde kalabalık olabilir. Başka şehir soğuk, kasvetli bir Yugoslav nedir o, Sovyet şehrini andırıyor.
Tabii. İnsanlarda mutsuzluk hakim.
Evet. <laughs>
Mutsuzluk hakim.
Mutlu değiller. Biz de o yüzden mutlu olamıyoruz. Karşımızda gülen bir insan görmek isteriz yani. Tatlı sohbet yok.
Heykel yorumunuzu da tekrardan alabilirim.
Heykel yapmak için yapmak burada yani.
Ben daha da bir şey söyleyeceğim.
Bence buranın... Hayır.
Ben bunlarla gezmek istiyorum.
Hayır, buranın
A few moments later.
Yapamam, yoruldum. Ben bunlarla gezmek istiyorum.
Hayır, buranın
2,000 years later.
Yapamam, yoruldum.
Yaparsın ana. Yaparsın yavrucuğum. Yaparsın.
Belediye başkanı bence heykeltıraşında bir akrabalığı var. Yaptırıyor.
Şurada da suya atlayan bir şey heykeli var.
Ya bir de Türkçe iyi olurdu yani.
Şurası müze. Şurası da müze sanırım. AVM'si nasıl buldunuz? AVM'si nasıl buldunuz? İdare eder. Az yorum yap da. Yapamam, yoruldum.
Salep var ya.
Nasıl?
Cappuccino abi ya.
Aşkım buranın cappuccino'su böyle de kanka.
Köylüye bak ya. Köylüye bak ya. Bir dakika tadacağım. Salep müthiş.
Benimkinin de latte olduğunu ben de
Sıcak değil bir. Kahve yok iki.
Senden çok var.
Beğenmedim.
Seninki latte'ye benziyor.
Kanka benimki de sıcak.
Değiştirelim.
Benimki de çok sıcak değil bu arada.
Ver yine ver ver.
I can order salep. Macedonian name is salep. Salep is very delicious, very delicious drink. I'm happy. I'm happy to hear Macedonia. We will go to home, rent home, Airbnb rent home. Bayağı konuştum ha, aktı İngilizce. Neyse, we will go to rent home. We are rest 1 hour, 2 hour and
Tamam yeter bu kadar.
Akşam
Tamam devam et.
Tamam devam et.
Tobek,
Zaten orada İngilizcem bitmişti.
Yo, devam edecektim. Tobek
Kader de yorumlasın.
Drink'inin cappuccino.
Oda number. Ay oda numarası neydi?
Number mı?
Oda number'a isteyeceğiz buraya.
Evet.
Odanın neydi numarası?
518.
Ne?
518.
518.
I <laughs> latte
Order, order.
Order. Bad.
Kötü. Bad latte.
Very very cool.
Taksim. Hello. Taksim.
Güzel ama bilmiyoruz İngilizce. Bana göre güzel İngilizcesi. Acaba Türkçe ne diyor bilemem.
It's expensive, expensive country.
Yes.
PlayStation 5 27.
Thousand Makedon dinar. Öyle belirliyorlar herhalde tahminim. I am very excited. Heyecanlıyım dedim bu arada.
Türkçe'ye çevirmene gerek yok.
Okey. Bu kadar.
Anlıyoruz biz de biliyoruz yani bir şeyler.
Bu kadar. Enough. Benim İngilizce bu kadar. Okay. Thank you so much.
Ama onu bir aksanlı demek lazım.
Tabii.
Şeyden gelir.
Sen kanka bu İngiliz kraliyet ailesinin 7 sezon izledi.
Tabii tabii. O 7 sezon izlediysen tamam.
Elizabeth'in ümit
Niye gelmiyorlar?
Tam nefesini iyi al ver. İyi hissettiğin zaman
Kardeşim diye bir bağırsana.
Kardeş.
hop birader diyor.
Kardeş.
Kader'in sesi öyle de.
Görmeyi
Check please.
Kanka uzaktan hesap işareti yap getirirler.
Aa, su var ya. Enteresan bir şekilde tuvaletlerin orada şey var ya. Oraya adam geliyor.
İçiyor değil mi?
Ha, içiyor gidiyor. Suyu iyi değil ama. Suyu güzel değil.
Bana vermedi. Yes, cash card? Cash. Cash.
Ay, ama hep yarım bırakmışlar baksana.
Olsun bir şey olmaz.
Bence bir önceki misafirlerden kalma.
Aynen.
Bence de.
Çünkü mesela biz de bırakıp gitmiştik bir tane bira.
Evet, bize göre bırakmıştık.
Cin var. Vodka var.
Vodkalar var.
Bu ne?
O da vodka.
Vodka mı?
Ben bu dili anlamıyorum. Rumeli TV yok mu?
He.
Rumeli TV yok. Ama televizyona bağlanmıyor lan YouTube.
Tamam işte ne alakası?
Buna mı bağlandı? Ama aşağı bağlanmıyor lan. Bir cihaz var ama.
Biri dışarı çıkmış.
Buranın Wi-Fi'siyle aynıysa tamam.
Bilmiyorum da bağlanmıyor şu an. Ama bağlandı. Sıçtım. Sıçtım ağzınıza.
Aha kulaklıklarımız var.
Dın, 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 dın.
Ya.
Derdine derman Spiderman'da, derdine derman Spiderman.
Ayda işte 5000 dinar alıyorsa bir evden ya da 15.000 dinar. Onun yerine günlük 1000 dinara, 2000 dinara ev kiralamak Airbnb'den çok daha karlı. Normal bir aylık kiralamadan çok daha karlı bir iş bu arada.
Sen ne anlatıyorsun be abla, gözünü seveyim be abi.
Çarşı büyük ama.
Yok.
Böyle çekiyor mu bilmiyorum hiç. Kamerayı açtım.
Şey yok ki gazoz.
Keşke ayran olsaydı. Bu menüye ayran giderdi değil mi? Ama merak ettim. Pipet mipet yok tabii.
Karıştırılıyor mu böyle mi?
Evet almıyorum.
Değişik ama.
Peynir lan.
Niye inanmadım bana, yalan mı söyleyeceğim?
Bu ne lan? Gazoz domates yoksa. Al.
Teşekkürler. Hemen çek.
Yok hani.
Şeyler.
Peçete yok mu?
Köfte yiyoruz. Köfte güzel. Çok aşırı güzel değil ama güzel. Gördüğünüz gibi. Ağzımı göstereyim.
Kuru fasulye hakkında
Kuru fasulye benim için çok iyi. Yağlı ama çok güzel.
yağda şu an.
Vallahi var çok güzel yani yanlış.
Kuru fasulye.
Su yağ yani su değil.
Hani yazın sıcağında falan yerseniz geberip gitme ihtimaliniz yüksek.
<laughs> Damar tıkayar.
Aynen. Armutlu gazoz bir arkadaşım önerdi. Çok çok güzel dedi.
<laughs> Direkt dedi armutlu gazozumuz vardır dedi.
Evet, gayet güzel. Ben gazozu çok ben gazoz Türkiye'de satılmalı.
Ha?
Neredeyiz onu söyle.
Makedonya'dayız. Kosmos.
Sen de yorum yap.
Salataya yorum yapmadım.
Ya yap.
Soğan, domates işte neyse.
Ha. Bu üstünde kaşar gibi başka bir şey değil.
Kozumuza geldik. Bir salata yedim. O kadar açtım ki salata bile çok güzel geldi.
Bunların özel peyniri var değil.
Dümdüz salata halbuki.
Köfteyi beğendim. Güzel normal bir köfte. Ama güveçteki kuru fasulyeyi daha çok beğendim.
Bu nasıl biber lan?
Arkadaşlar balaban köfte yiyin. Bu hiçbir şey.
Arkadaşlar şimdi Kosmos'ta yemeğimizi yedik zaten. Berna Hanım onun çekimini yapmıştı. Teşekkür ederiz.
Rica ederim.
1650 dinar tuttu. Tarih ver Enes. Bugün ayın kaçı?
Bugün ayın 6'sı, 6 Ocak 2025.
6'sı. 6 Ocak 2025.
2024.
25.
24 dedim.
Burayı terk et. Neyse.
Yeni yıla girememişsin sen Kader hala.
1650 dinar tuttu. Ne yedik? 2 köfte yedik.
Evet.
Köfte 10 tane vardı.
20 köfte.
Adet başı 20 köfte işte. Tabak başı 10, porsiyon başı 10. 2 kuru yedik. Kuru fasulye gerçekten bence Mutitska. Mutits ya. O kadar güzel.
Aspraska.
Yani ondan sonra şey sen söyle. Bir tane salata söyledik. Domates salatalık çok bir şey yoktu. Peynir.
Üzerine kar yağmış bir salata.
Üzerine kar yağmış bir salata.
4 tane de armutlu gazoz içtik.
4 tane de.
Bir arkadaş önermişti. Söyledim demin de zaten. Güzeldi. Gazoz çok güzeldi.
O kişi ben.
1650 dinar tuttu. TL'ye çevirince şu anki kurla 984 lira tutuyor. Kişi başı 250 lira verdik. Bizce pahalı. Pahalı mı Enes baba?
Değildi ya.
Kesinlikle pahalı.
Bence de çünkü bak 4 köfte söylesek aynı fiyat olsa tamamdı.
Yani abi rehavet olunca gaza gelip hemen arttırmış fiyatları.
Tabii bence arttırmış fiyatları. Berna Hanım.
Bir de çok talep var oraya. O yüzden
Yani köftesi, kuru fasulyesi bol boldu.
Yani bu demek ki
Güzeldi ama bence evet boldu.
Bol bol mu? Köfte boldu da kuru fasulye normaldi yani.
bence de
yok
Ama
çok.
normal.
Bir porsiyon kuruydu yani.
Yok doyurdu mu?
pahalıydı yani.
Doyurdu.
Doyurdu. Çok da doyurdu.
Çok aşırı doymadım ama doydum.
Bu kadar pahalı olduğunu
Aynen.
Neyse tatlı falan.
düşünmüyordum ben. Ama tadı çok güzeldi.
Tamam, teşekkür ederiz.
Rica ederim. Ne demek.
Siz bir şey demek ister misiniz efendim?
Kuru fasulye.
Tamam, teşekkürler.
Arkadaşlar armutlu gazoz için.
Kuru fasulyeyi beğendim.
Armutlu gazoz.
Köfte normal yani yenir. Onun dışında fiyatı ben de ucuz bulmadım. Bu kadar.
Berna zengin olduğu, iş kadını Güler Sabancı olduğu için ona şey geliyor, ucuz geliyor ona. Biz gariban. Ohrid Pastanesi'ndeyiz.
Enes ağzım tatlansa diye.
Buraya trilçe yemeye geldik. Trilçeler gerçekten muazzam. Ben de beğendim. Kazandibi güzel.
Wow olmadı. Bu çok kötü.
Enes kardeşimizin yediği aç.
Bu çok kötü.
Sizin için kendimi feda ettim. Bunun tadını.
Adını söyle de yemesin.
Yumurta kokuyor.
Adının tadını bilmiyorum.
İğrenç yumurta kokuyor.
Tabağında ne, bu ne vardı tabağında?
Yumurta, tavuk.
Adını bilmiyorum. Tavuk var. Bildiğin tavuk yiyorum.
Kazandibi güzel. Ben beğendim.
Ben trileçe aldığım için çok mutluyum.
10 üzerinden kaç?
Bir şey değil mi?
Kazandibi 8, 7 falan. Trilçe 10.
Sence?
Trileçe 8-9.
Aşkım o 10 üzerinden kaç?
0.3.
Ben 10 üzerinden 8 veririm.
Bilemedim. Arkadaşlar evet, Makedonya meydana geldik. Sabah geldiğimiz yere ilk başta. Burası çok cansız şu an. Yani hava soğuk diye büyük ihtimal insanlar çıkmıyor. Birazdan meydanı göstereceğim size. Meydan biraz ışıklı, güzel. Dayı var burada. Elinde tüfekli bir heykel. Neyse. Heykellerin açıklaması yazmıyor. O biraz üzücü. Yani İngilizce de olsa yazaydınız yani. Onu bilemiyoruz. O yüzden üzüldük. Burası böyle. Dayı büyük ihtimal Makedon çetecilerden bu. Bağımsızlık için, Osmanlı'dan ayrılmak için falan. O tarz. Şimdi size etrafı gösteriyorum. Arkadaşlar demin bizim mahalledeyiz şu an.
Evet.
Yani her yer kapanmış da hatta altın.
Hayır, şura.
Bir şey söyleyeyim mi kanka?
Ya eğlence mekanı bu saatte nasıl kapanabilir? Bence de.
Saat 7 ve Makedonya'nın son durumu.
Bugün bir caddeden geçtik. Enes'i şey sandım yani. Balece malece sandım uzaktan gidince.
Flash açtık caddede ya.
Cüzdanı bıraktım yani.
Flash açtık mahallede ya, caddede.
2025 yılında flash değil.
Bilmiyorum ki.
Sanki sokağa çıkma yasağı vardı, biz mi bilmiyoruz?
1,5 saattir mekan arıyoruz. Doğru düzgün oturalım diye hani bir iki bira tadına bakalım falan diye. Yani çok
Aa, Turkcell Wi-Fi.
Ama bir bakın ortama bakın.
çok şey yani.
Turkcell Wi-Fi diyor.
Allah Allah.
Benim de.
O ne ya?
Ben konuşuyordum ama.
Ha bu da kadar.
Demin sokaklar çok karanlık.
Anlat.
Bu ne böyle ya?
Evet, ben
Benim bizim köyde bile elektrik direği var.
koronavirüs çeker gibi geldi.
Yani <coughs> ben ilk gün Üsküp'ü hiç beğenmedim. Ev güzel ama.
Ama bugün özel bir şey.
Ney?
Bugün kimse yok sokaklarda.
Bile yarın da böyle olabilir.
Ay bayrammış
Şey alsana.
Perşembe günü de göreceğiz.
ya. Kapalı o yüzden.
Berna ile benim olanım ve beğendiğim dedin ya.
Hı, tabii.
Bu kadar.
Viskiye getirirse bana bütün para atarım.
Bu kadar boş olması beni ürkütmeye başladı.
Tamamdır.
Bu kadar. Bir şey demiyorum.
Viskiye getirelim.
Manit.
Hayat.
Doldur be meyhaneci, boş kalmasın kadehim. Doldur be meyhaneci, hiç bitmiyor dertlerim. Doldur be meyhaneci, çabuk doldur içim. Doldur, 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 doldur gitsin.